Selamlar arkadaşlar, ben Renik. Bugün Marsupilami hakkında konuşacağız. doksanlar ve iki binlerin başında çocuk olan herkesin bildiği, ekranda görünce gözümüzün parladığı bir çizgi filmdi. Peki Marsupilami'yi bu kadar özel yapan neydi? Ve daha önemlisi neden bir anda yok olup gitti? Marsupilami aslında bir çizgi film karakteri olarak doğmadı. İlk olarak bin dokuz yüz elli iki yılında Belçikalı çizer André Franquin tarafından yaratıldı ve bir çizgi romanda yer aldı. Çizgi romandaki en ilginç özelliklerinden biri Marsupilami'nin Kolombiya ormanlarında yaşayan gizemli bir canlı olarak tasvir edilmesiydi. Zeki, akrobatik ve tabii ki inanılmaz uzun ve güçlü kuyruğu ile her türlü çılgınlığı yapabilen bir karakterdi. seksenlerin sonuna doğru çizgi romanlardan ayrıldı ve kendi başına bir marka haline geldi. doksanların başında Disney devreye girdi ve Marsupilami'yi T V ekranlarına taşıdı. Disney bin dokuz yüz doksan üç yılında Marsupilami için bir çizgi film serisi yapmaya karar verdi. O dönem Disney Channel ve Cumartesi sabah çizgi filmleri popülerdi ve Marsupilami Disney'in bu altın çağında parlayan yeni yıldızlarından biri oldu. Ama ne yazık ki sadece on üç bölüm sürdü ve bir anda bitti. Ama bitmesinin bir sebebi olmalı. İşin içinde telif hakları vardı. Disney Marsupilami'nin haklarını tam olarak almamıştı. Yani karakterin tüm hakları hala André Franquin'in mirasçılarına aitti. Bu yüzden Disney uzun vadede projeyi devam ettiremeyeceğini fark etti ve seriyi rafa kaldırdı. Sadece bu kadar değil tabii ki. Disney versiyonu bittikten sonra Fransız yapımcılar Marsupilami'yi iki binlerin başında tekrar canlandırmaya çalıştı. iki binlerde yeni bir Marsupilami çizgi dizisi çıktı ama açık konuşmak gerekirse bizim sevdiğimiz o eski tat kalmamıştı. Yeni versiyonun hikayesi biraz farklıydı ve karakter tasarımı da değişmişti. Bu yüzden çoğumuzun hafızasında kalan asıl efsane hala doksanlar versiyonu oldu. Peki Marsupilami'yi neden bu kadar sevdik? Kuyruğunu her şey için kullanabiliyordu. Salıncakta sallanır gibi dallardan dallara atlıyordu. Kendine sapan yapıyordu. Hatta kuyruğuyla kavga bile ediyordu. Orman maceraları inanılmaz eğlenceliydi. O vahşi doğa, egzotik hayvanlar ve tabii ki komik sahneler bize bambaşka bir dünya sunuyordu. Marsupilami'nin yanında hep komik yan karakterler olurdu. Bazıları şapşal avcılar, bazıları kötü adamlar. Ama en çok yaramaz yavrularını hatırlıyorsunuzdur. Minik Marsupilami'ler aşırı sevimliydi ve başlarını belaya sokmadan duramıyorlardı. İyi, güzel, hoş da Marsupilami geri döner mi? Günümüzde birçok eski çizgi film yeniden yapılıyor ya da remake versiyonları çıkıyor. Peki Marsupilami geri döner mi? Aslında iki bin yirmilerde çizgi roman uyarlaması yapıldı. Ama eski animasyon ruhunu yakalamak biraz zor gibi duruyor. Ama belki bir gün büyük platformlardan biri Marsupilami'ye hak ettiği yeni bir dizi yapar ve biz de o eski günlere döneriz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Marsupilami'yi hatırlayanlar kimler? Favori sahneleriniz, karakterlerinizi ve anılarınızı yorumlara yazın. Belki de Marsupilami'yi geri getirme kampanyası başlatırız. Ne dersiniz?